Sanırım tüm saat severler Omega Speedmaster hikayesini biliyordur. Ancak biz olaya başka bir açıdan bakmak istiyoruz. Özellikle altın Speedmaster, limitli üretimleri, zarif detayları ve sofistike işçiliğiyle bu serinin en çarpıcı versiyonlarındandır. 18 ayar sarı veya beyaz altından yapılmış kadranlar, kasalar ve özel gravürlerle birleşerek bu saatlere koleksiyon değeri katar. Omega Speedmaster'ın altın versiyonları zengin bir mirası ve şık detayları birleştirerek saat tutkunları için vazgeçilmez bir ürün haline gelir. Bu bağlantılar Omega'nın zamansız cazibesini ve evrensel değerini daha da perçinler. George Clooney, Omega markasıyla olan uzun soluklu işbirliği sayesinde markanın bir nevi yaşayan elçisidir. Clooney'in uzay ve havacılığa duyduğu ilgi Omega'nın Moonwatch kimliğiyle uyum gösterirken onun zarafeti ve çağdaş erkek stiliyle olan bağı Omega'nın marka algısını güçlendirir. 2016 yılında vizyona giren Money Monster filmi, George Clooney'nin finans dünyasının karanlık yanlarını ortaya çıkardığı bir medya gerilimidir. Filmde Clooney, finansal piyasalarda yaşanan manipülasyonları eleştiren Lee Gates karakterini canlandırır. Gates, izleyicilere yatırım tavsiyeleri veren popüler bir televizyon sunucusudur. Ancak bir yatırımcının büyük bir kayıp yaşamasıyla başlayan olaylar Gates'in canlı yayında rehin alınmasıyla doruğa ulaşır. Bu gerilim dolu hikaye medya dünyasının ve finans sektörünün derinliklerine ışık tutarken Clooney'nin performansıyla izleyiciyi içine çeker. Film boyunca Gates'in bileğinde yer alan Omega saati karakterin sofistike ve profesyonel imajını tamamlar. Money Monster gibi filmler Omega saatlerinin hikaye anlatımındaki etkisini farklı kitlelere ulaştırır. Peki, Clooney'nin bir zamanlar Batman karakterini canlandırdığını hatırlayan kaç kişiyiz?